Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir araba üreteceğiz. Ama bu seferki araba, bak bin dokuz yüz altmış bir yazdığına göre sence ne? Tabii ki de devrim. Şimdi devrim arabasını üreteceğiz ama şöyle bir olay var. Ee, acaba oyun o kadar eskiyi destekliyor mu? Yani oyunun içindeki görseller, hani lambasından tut da arka stop lambalarına kadar destekleyecek mi? Onu bilmediğim için şu an sadece bir deneme videosu bu. Eğer ki tutarsa, olursa da sizinle paylaşacağım. Şu an bilinmediği için yine şöyle devrim yazalım. Belki de paylaşmaya da bilirim, bilmiyorum çünkü. Aracın model adı devrim. Aracın trim adı da devrim. Ee, devrim P bir diyelim. Aile tabii ki. Düz. Oğlum halen de öğrenemedim ben bunu ya. Fransa değil oğlum. Türkiye'de yok ya. Neyse. Geçiyorum. Şimdi tasarımlarda bir telefonumuza bakalım. Şimdi ben fotoğraflarını falan indirim devrimin tabii ki ama çok köşeli bir araba. Yani devrime uymayabilir. Yani devrim gibi olmayabilir yani yaptığımız araba. Şöyle klasik bir araba. Evet, bir tane buldum ama çok benziyor. Evet. bin dokuz yüz elli beş sedan bulduk bir tane. Bu olur gibi ya arkadaşlar. Bak bu biraz lan, bayağı benziyor lan bu. Bakayım arkadan bir. Böyle önüne geldiğimiz zaman şimdi bizim araba, e, devrim arabasının farları sağa doğru kayık. Solda kayık bu tarafa, sağda bu tarafa kayık. Aha, İnşallah olur. Şimdi çelik kullanıyorum yine. Çelik kullandık. Bunları düzelt şey yapamıyoruz. Merdiven kasa. Ya bunları bilmiyoruz ya. O zamanlar nasıl üretildi acaba? Merdiven filmini bir daha izlememiz lazım. Ben e, monokok kasa olarak kullanıyorum devrimi. Şase malzemesi çeliktir mi? Galvanize çelik mi? Lan galvanize yapalım arkadaşlar. Çürümesin ya. Motor arkadan çekişliydi. Şimdi önde dikine, önden dikine. Evet. Arkadan çekişli olduğu için motorumuzu öyle koyduk. Ee, yaprak aks var diyor. Bunların ne anlama geldiğini bilmiyoruz ki ya bu. Yaprak aks, yaprak aks vardı galiba ya. Bilmiyorum ama eğer arka süspansiyonları devrimin büyük bir ihtimalle o zamanlar e, hani kamyonlarda kullanan sustalı sistem vardı. Yani yaprak aks olması lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Evet. İleri. Varyant gövde seçimi. Şimdi varyant böyle olacak ama nasıl düzelteceğiz abi biz bunu?
Oğlum bu arabanın farını marını nasıl düzelteceğiz abi? Bir geri gel bakayım. Kapımızı seçiyoruz buradan. Şimdi farlar dediğim gibi. Oğlum bu ne biçim bir araba oldu lan böyle? Çok acayip bir şey yaptık. Hayırlısı. Yapmam lazım bu şeyin. Oğlum ya bizim arabanın yan tarafı böyle yalnız ya. Şöyle çıkması lazım. Sağ hı, gitmiyor. Niye gitmiyor bu? Hani istediğimizi yapabiliyorduk. Yapamıyorum. Kötü aldırabiliyorum. Şöyle kaldırayım o zaman. Arkadaşlar şuraya lamba koyacağız ya. Bir de bizim yap, yapılan arabanın arkası şu çamurluk yukarı doğru kalkması lazım. Şeyin çamurluk diyorum ya. Bagaj yukarı doğru kalkması lazım. Olmadı. Aynısını tutturamayacağız ya. Aynısını tutturamayacağız. Ona benzer bir şey yapacağız maalesef. Umarım tepki çekmeyiz. Hani başka türlü olmuyor. Arabanın kenarından yanından da çektik ama e, siyah maalesef ki yok. Abi, abi farların hepsi yeni ya. Ee, evet. Şimdi devrimin farları böyle ama bizim yaptığımız araba biraz e, değişik oldu. Birazcık sola alabilir miyim efendim? Sola. Sola nasıl gidiyor lan bu? Devrimin iki bin artık bin dokuz yüz şey yaptık ama böyle bir devrim oldu. Oğlum bu devrim battı lan, bu ne böyle? Devrim kup oldu bu. Olsun ya. Demek ki bu zamanlarda üretilseydi böyle bir araba olacakmış bak. Tamam, farlarını yaptık. Biraz değişik bir şey oldu ama yapacağız tabii ki. Hemen böyle olmayacak bu. Fren lambalarını yapalım. Ya bunları nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Arkasına bakayım bir arabanın. Oo, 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 oo. Abi ya bizim orijinalinkinde bak. Orijinali zaten buraya koyacağım. Orijinalinkinde T solda. Yani bayağı bir şeydi ama biz yaptığımız böyle. Oyun izin vermiyor yani benim yapacağım bir şey yok. Tamam, bu ne? Sinyal. Verdik yorum sinyali. İş dizayn. İş dizaynına girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum. İş dizaynı <laughs> onu yapamıyoruz. Egzoz. Egzoz bir tane egzozu var. Egzozu nasıl yapıyoruz? Havalandırma. Ee, bir dakika, bu arabada havalandırma var mı ya? Dur var lan.
Hemen kapı kollarını takıyorum. Biraz büyük oldu ama nasıl küçülüyor bu? Çok dışarıya çıkıntılı lan. Dur. Böyle kapı kolu hiç görmedim ben. Evet. Deneye deneye yapıyoruz arkadaşlar. Zaten öyle hemen sizler de ön yargılı olarak yaklaşmayın. Şimdi bilmediğimiz sularda yüzüyoruz. Şöyle şöyle yaptık. Bunu şöyle yaptığım zaman bir bakayım lan yandan. Dur. Çok dışarıda ya. Çok dışarıda. Silah gibi oldu lan bu. Ha oğlum bizim harbiden ha. Yapacağımız kapının kolunu. Evet. Böyle bir olay çıktı ortaya. Lan ön uzun da arka niye kısa? Dur, yanlışlık var. Yanlışlık var. Bir dakika. Mühendis yanlış yaptı. Kusura bakmayın. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Tabii dediğim gibi yeni versiyonu diyecektim. Oğlum bu niye uzun lan bu kadar? Dur. Aksaklıklar çıkabiliyor abi. Aksaklıklar çıkabiliyor. Tamam, onları düzelttik. Çok dışarıdaydı. Dedik ki öyle olmaz. Evet, farlarımızı bir daha düzelttik. Oyunda bir sorun mu var anlayamadım. Dışarı doğru çıkarttırıyor. Evet. En güncel hali bu. Şu ankin en güncel hali bu. Farları da böyle bir şeyler yaptık. Sinyal koymayı unutmuşuz. Bir dakika. Ee, devrimin orijinalin sinyali nerede? Şöyle bir topancık bir sinyali var. Zaten bunu videoda, fotoğraflarda göreceksiniz hep. Şöyle. Bunu nasıl yapacağım lan ben? Şöyle bir. Yani oldu oldu. Vallahi oldu ha. Şş. Fotoğraftakine pek benzemiyor ama onu yapamayız zaten. Oyun ona izin vermiyor zaten. Yani bu kadar. Cam diyor. Cam. Evet, egzoz ucumuz var. Ee, bu arabada egzoz var. Dört köşe bir egzoz var. Onu da şöyle koyuyorum. Oğlum tekerler niye çok küçük oldu lan bu arabanın? Egzozunu da koyduk. Güzel bir egzoz oldu. Aynı sağda. Egzoz sağda olarak gösteriyor. Arkadaşlar bagajın ortasında galiba ya. Şurasında bir olay var ama yani yanlışlıkla olabilir yalnız. Şöyle yapacağım. Şuraya plaka koyacağım.
Telefon elimde çünkü bilmediğimiz için bu depo kapağını koyduk buraya ama biraz değişik oldu ya. Aslında yeni sistemleri şuraya yapmak lazım ama aynı orijinale doğru yürütmeye çalışıyorum. Amblem var, tampon demiri var. Abi çok aşağıda ya. Şöyle koysak. Nasıl genişliyor bu? Şöyle. Evet, tampon demirini koyduk. Böyle bir araba çıktı ortaya. Önünde var mı tampon demiri? Bir saniye. Önüne bakalım. Ya önünde de var. Abi o önündeki tampon demiri nasıl yapacağız ya? Ee, bizimkinin önünde lamba yok yalnız ya. Bir dakika. Olmaz. Olmaz. Vallahi tamponlarda hata var galiba. Pek tampon, ön tampon hoşuma gitmedi. Ön tamponu yok ediyorum ama bir tane düzgün bir tampon bulamadık arabaya ya. Sinyal lambalı bir tampon takalım madem diyeceğim. O da güzel olmuyor. Oğlum böyle araba mı olur lan? Sil bunu. Yani önünün plakalı orta. Bu ne oğlum böyle? Ne oldu lan? Plakalı ortada. Şurada şeyleri olması lazım. Şurada bir olayları olması lazım ama o yok maalesef bizde. Plakalı oldu gibi sanki bak. Biraz benziyor ama yani uzaktan pek akraba yönü yok arabanın. Şu arabanın sadece bir yan hatları benziyor. Yani önden hiç benzemiyor. Şimdi arkadaşlar önleri yaptık, tamam mı? Arkayı falan yaptık. Arabamız tabii ki dediğim gibi fazla benzemiyor. Bu yeni modeli gibi oldu. Çünkü farlar da olmuyor arkadaş. Hiçbir şey olmuyor arabaya. Ee, tamam. Devrime göre bir ızgara bulmak o kadar zor ki. Devrimin çıkıntılı bir ızgarası var. Zaten fotoğraflarını göreceksiniz. Zaten bunu beraber toparlıyoruz şu an. Tabii toparlayabilirsem ben de paylaşacağım. Biraz yana kaymam lazım. Kay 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 kay. Hop hop. Dur bakayım. Bunun demirini nasıl ayarlıyorum? Krom olmasını istiyorum. Evet. Böyle bir şey oldu. Tabii ki orijinali daha güzel ama oyun bunu veriyor. Böyle bir şey verdi. Fazla da bir şey yapamadık. Hatta yukarıya doğru olacak.
Şöyle bir araç oldu. Şimdi oyundaki tek sıkıntı şu. Burayı arkası olarak gördü ve diferansiyeli öne doğru şey yaptı. Ve nasıl olacak? Arkadan çekişli bir motor koyacağız o zaman biz ona. Onu geliştireceğiz ya. Bakalım. Şu neden hatta dört çekiş, önden çekiş. Ee, arkadaşlar önden çekiş yapalım da yeni bir motor yapacağız. bin dokuz yüz altmış bir yılından çıkan e, motor. Görüyor musun? Devrim. Şimdi arkadaşlar motoru burada üreteceğiz. Sıralı bir motor koyuyoruz üstüne. dört silindirli zaten. Tabii ki dökme demir. İtme çubuklu bir motor yapacağız. Büyük bir ihtimal itme çubuklu olması lazım ama. Ee, şimdi bunlar ne demek? Araç performanslı bir motor olsun hadi. Tek eksantrik mi itme çubuklu diyor. İki tane diyor. Bu nasıl lan? Ha tamam. Emme egzoz yani sekiz valve diyor. Anladık. Performansa yönelik birazcık kaliteli olsun. Dökme demir yaptık. Evet. Crank dökme demir tabii. Crank'a yüklendim bir şey olmasın. Piston kolları dökme olacak. Pistonlar alüminyum olur genelde ama döküm hafif diyelim. Kıramaz herhalde büyük bir ihtimal. Bunu bilmiyorum. Harmonik damper dedik. Şahin Doğanların motoru gibi bir şey oldu. Alttan eksantrikli bir motor. İtme çubuklu. Tabii ki kütleyi dengeleme diyor. Daha düşük kastı biraz daha ağır bir motor oldu. Şöyle birazcık yükseltebiliyor muyuz? İleri alalım. Tamam, bu araba nasıl olacak bakalım. Motorun sıkıştırması normal olsun. Kam mili performansı normal. Yaylar ve kaldırıcılar orta. Devir sınırı beş bin beş yüz yeterli ya. beş bin beş yüz yeter. Hatta altı bin verelim. Bir şey olmaz ya. Dök, tamam. Devir kaliteli olsun tabii. Kalite önemli. Evet. Geçtik. Atmosferik bir motor. O zaman tam turbo falan yok tabii. Turboya karşıyız. Kalite yüksek oldu. Şöyle. Fazla da şey yapmayalım. Çalıştıralım. Yok. Daha karbüratör.
Ee, o zamanlar tek boğaz mı? Acaba iki boğaz mı? Biz iki boğaz koyalım. Tek karbüratör iki boğazlı ama. Karbüratörün boyutu birazcık şöyle bir yukarı kaldırdık. Yakıt haritası normal olsun. Bunu nasıl yapıyoruz lan? Bu yakıt şey diyor. Böyle dursun bakalım. Zamanlaması gelişmiş olamaz ama ya. O zamanlarda gelişmiş mi var abi? Şöyle birazcık daha şey yaptık. İleri. Yakıt karışımı diyorsun da yakıt karışımının tamam, gasolina yani normal doksan iki diyor. Süper doksan iki. Tamam. Emme manifoldu. Kompakt bir emme manifoldu dedik. Biraz benziyor galiba onunkine ama inşallah boğulmaz araba. Manifold boyutunu biraz büyütelim. Tamam. İleri. Egzoz manifoldu dökme demir mi olacak? Boru şeklinde dedim ama olur mu oğlum ya, bir dakika. Olmaz böyle. Dökme demir. Bu nasıl? Low. Tamam, böyle olsun ya. Anadolular gibi olsun. Tamam. Header diyor. Ee, az yakacak oğlum zaten arabaya. Gerek yok o kadar fazla. Egzoz büyüklüğü normal. Katalitik konvertör yok tabii ki. Birinci susturucu hiçbiri yok. İkinci susturucu da yok. Evet, arabamızın her şeysi çıktı şu an. Bakalım piston kolu yüksek devirden kaynakları güvenilirliği düşürür. Şimdi arabayı bir çalıştıralım bakalım. Neler olacak. Bismillah. Evet, arabayı çalıştırdık şu an. Bir devir saatini yükseltelim. Var mı bir olay? Ya oğlum bu zamana kadar kırmadıysa kırmamıştır ya. Kırarsa şimdi kırar. Piston kollarını zorluyorum. Gaz işi falan güzel arabanın ya.
Tamam, evet. Şimdi bir başlat diyelim bir daha. Çek diyor. Çek ne lan? Çek bir haritasına baksınlar. Evet, biraz karbüratör falan hava akışı kısıtlanıyor. Emme manifoldu yüzünden hava akışı kısıtlanıyor. Onu da sanayide düzelttirir ya. Ben o kadar yapmışım artık. Oğlum bunu millet altı bin devirde mi kullanıyor Allah aşkına? Evet, düz vites. Ee, o zamanlar herhalde dört vardı. Bilmiyorum ama büyük bir ihtimal dört falan vardır. Diferansiyeller. Evet. Açık diyelim ya. Bilmediğimiz için şöyle indik, indik gidiyoruz. Çapraz katlı lastik tipleri diyor. Lastik radyal. Radyal dedim. Çok amaçlı lastik aracın. Lastik genişliği diyor. Evet, şu arabanın bir lastik genişliğini ayarlamamız lazım. Bakayım. Ee, bir dakika, şunu şöyle ayarlayalım. Abicim bir yazıyı yazma da ayarlayabilelim. Dingil mesafesinde bir sorun var bu arabanın ya. Bu araba viraj nasıl döner bilmiyorum ama. Arkalar biraz geniş olsun olmadı, bir dakika. Evet, arkaları birazcık geniş yaptık. Alaşım jant kullanırsak daha hafif olur. Alüminyum da kullanılan var artık. Alüminyum da kullanılıyor. Mühendislik falan diyor. Şöyle ileri aldık. Ön frenler tek balata çift balata olsun. Kampana değil lan, dur. Düz disk. Kaliper piston iki tane. Gerçekte böyle mi bilmiyorum ama o zaman disk yoktur herhalde ya. Kampana falan olabilir. Kampana olsun ya, dur. Kampana. Abi orijinalden pek şey yapmıyorum. Zaten arabanın orijinalliğini de bozduk ki. Oyunun şeyi, arka frenler tek balatadır büyük bir ihtimal ama iki tane balata olmasın ya. Pistonlar bir tane. Balatalar, fren kampanası, yani kampanalar yine bu kadar vardır ya boyut olarak. Arka kuvvet.
Orta olsun. Yani önle falan. Balata türü. Şöyle biraz iyi olsun ya. İyisinden olsun. Tamam. Önün kuvveti önün her zaman daha fazladır ama ortadır genelde ya. Arabaların frenleri. Ön kanat açıcı. Evet, motor bak öne gelmiş ama şu diferansiyel olayını çözemedik ya. Bu diferansiyel boşluk. Bunu sanayide falan söktürebilirsiniz ya. Onu anlayamadık. Araç alt saçı. Yarı kaplı olsun altı. Evet, umarım zevk alıyorsunuzdur. Çünkü uğraşıyoruz. Bakalım inşallah güzel bir araba olacak. Ha, soğutucu hava akışı. Soğutucu hava akışı mı? Nerede o hava akışı lan? Frenin hava akışı var. Şöyle frenin hava akışını da yaptık. Onu nasıl yaptık ben de bilemedim ama ısınmasın diye. Şöyle geçiyorum. Evet. Koltuklar dört tane. bir, iki, üç, dört. Premium bir araba olsun canım. Bak o kadar üretiyoruz ya. Bu ne lan? Monoblock mu? Bu ne demek? Bir tane radyo olsun. Bir tane radyo olsun. Tamam. Lüks A M R. Tamam, radyo lüks olsun. Ağırlığı optimize et. Arkadaşım ağırlık ortada olacak işte. Tamam. Daha ne istiyorsun ya? Araba ürettik bak. Tamam. Devam. Direksiyon. Arkadaş şimdi direksiyon manueldir ya. Çevirmeli. Ama kaliteli bir direksiyon ha. Öyle gelişmiş. Güvenlik standart atmışlar. Gelişmiş atmışlar. Yapmışken gelişmiş atmışlar olsun. Kaliteyi de tap yaptık. Ağırlık dağılımı okey. Yaylar. Ee, arkadaş yaylarını bilmiyoruz ya arabanın. Yay sistemi nasıl? Standart diyeyim. Amansar çift gaz odalı, tek gaz odalı. Ee, işte tek gaz odalı olsun. Pasif demir. Konfor. Ya da norm, normal olur mu? Bakayım. Konforu normal olsun ama o zaman da arabalar çok rahattı ya. Bilmiyorum ama konfor diyelim hadi. Ya da çok amaçlı da olabilir. Kamber açısı falan var. Ben sürüş yüksekliği. Araba biraz aşağı iniyor mu? İndiremiyorum lan. Ya. Bir dakika dur. Üretim şöyle dengeli bir şey olsun da. Evet, ileri aldık. Şimdi arabayı deneyecekler. Bakalım şoför bir sıkıntı yaşayacak mı? Arabamızı deneyelim. Ha bak, araba çıktı. Şu an devrim yollarda.
Oğlum bu adam araba kullanmasını bilmiyor ki ya. Şimdi yanlış bir şey yaptığımız zaman bu oyunda genelde motorda sıkıntı çıkıyor. Yani adam yolda bile kalabiliyor. Ama şu an yaptığımız şeyde bak hiçbir sıkıntı yok. Adam zorluyor bak dibine kadar. Kaça geldi? Bu adam araba vermesek iyiydi. altmış kilometreye kadar çıkardı. yetmiş beş. Gider abim. yüz on yüz yirmi yapar o motor ya. Doğan'ın motorunu yaptım. Abi araba yığıldı, adam vites takıyor ya. Oo. Hangi sığır? Kim bu? Kim kullanıyor bu adam? Junior. Bak araba kullanmasını bilmiyor bu ya. Hakkar oğlum vites niye bağırtırıyorsun bu kadar? Yapıştır. Aa, tamam bas. Gerçek araç boyutu varmış lan. Evet, araba deniyor şu an, halen daha deniyor. Bir arıza bulamadı. Basıyor basıyor. Zorla oğlum, bas yapıştır. Tamam, tak vitesi üçe. Adam altı bin devirde üçüncü vites takıyor ya. Abi ikide doksan yapıyorsa bir araba yani daha ne istiyorsun ya? Evet. Ne diyor adam? Arka sürüş frekansı düşük. Bu da sürülebilir pusula konforu azaltıyor. Arka yayın sertliğini arttırmayı deneyebilirsin yazmış. Arka amortisör yumuşakmış arabamızın. Seçilen dişli oranı çok yüksek olduğu için araç fazla yükleniyor. Aracın son hızını düşürmeyi düşünün yazmış. Ben ileri alıyorum. Şu an arabanın her şeysi çıktı. Amortisörlerinde sportif fazla. Zaten sportif bir araba değil ki. Yani şimdi devrim arabası sportif bir araba mı? Değil. dört, yani aile arabası yapılmış. dört kapılı.
Tamam, eksiklerimiz kol çıkarması yok. Bak arabanın kol çıkarması falan hiçbir şey yok. Mail bak basmış o kadar hiçbir şey olmamış. Buraya yazıp bir şeyler yazmış. Arka sürüş frekansı düşük, tamam. Arka amatörü falan yükseltiriz. Evet dostlarım, umarım zevk almışsınızdır. Zevk aldıysanız beğenip abone olmayı da unutmayalım. Bir sonraki bölümde de eğer sizler beğenirseniz tabii ki yeni bir araba toparlayabiliriz. Ve burada kalıyoruz dostlarım. Umarım güzel bir bölüm olmuştur.